Zengin vitamin içerikli amino asit ve salisilik asit kombinasyonu Vital Core'la hayvanlarınız sağlıklı ve yüksek verimli olur. Verim düşüklüğü, yemden yararlanma ve canlı ağırlığın artırılması, sağlığın korunması amacıyla kullanılır. Ülkemizde farklı iklimlerde değişik ırklardan çeşitli hayvanların beslenmesi, bunların büyük bir kısmının kırsal kesimlerde bireysel bakılması, bakım ve beslenmeye çok önem verilmesini gerektirmektedir. Her yıl yüz binlerce kanatlı hayvan bakım ve beslenmeye dayalı hastalıklardan telef olmaktadır. Çoğu ırk hayvanlarının genetik kapasitesi yetersizdir. Beslediğimiz hayvanların hemen hemen hepsi verim amaçlı geliştirilen ırklardan veya bunların melezlerinden oluşmaktadır. Yüksek verim amacıyla beslenen bu hayvanlara vitamin desteği verilmesi muhakkak gerekmektedir. Hayvanlarda verim beslenmeye bağlıdır. Hayvanların beslenmesinde bazı maddelerin eksik veya fazla olması, büyümede düzensizlik, tüylerin gelişememesi, verimin azalmasıyla hastalıklara karşı dirençsizlik meydana getirir. Besin maddelerinden birinin eksik olması bile hayvanın genetik yapısının gereği olan verimi alamamanıza neden olur. Çoğu besleyici bu gerçekle yüz yüze gelmektedir. Hayvanlarınızın veriminin düşük olması gereği kadar vitamin ve mineral almadıklarının belirtisidir. Vital Core beslenme problemlerini gidermenizde çok güçlü bir destekleyicidir. Verilen yemin verime dönüşmesi sağlanmalıdır. Hayvanlara yeteri kadar yem verildiği halde verimin düşük olması, hayvanlarda zayıflık gibi bazı sorunların olması, vitamin ve mineral dengesinin olmadığından kaynaklanmaktadır. Vital Core verilen yemden en yüksek seviyede yararlanmanızı sağlar. Vitamin ve mineral dengesini oluşturarak hayvanın ihtiyaç duyduğu eksik maddelerin giderilmesini sağlarsınız. Hastalıklar direncin bozulmasıyla ortaya çıkar. Vitamin, amino asit eksikliği hayvanın direncini kaybederek bağışıklık sisteminin bozulmasına yol açar. Bağışıklık sistemi düzgün çalışmayan hayvan hastalıklara açık hale gelmektedir. Vital Core bağışıklık sisteminin kuvvetlendirilmesine, hayvanlarınızın hastalığa yakalanmamalarına ve hastalık sonrası toparlanmalarında oldukça etkilidir. İçeriğindeki salisilik asit sayesinde ateş düşürücü özelliğine sahiptir. Hayvanlarımızda beslenmeye dayalı hastalıkların oluşmamasına çözüm bulduğumuzda ancak yüksek verim alabiliriz. Hayvanlardaki birçok olumsuz durum vitamin eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Vital Core'u tüm kanatlılarda, tavuk, civciv, hindi, kuşlarda ve küçükbaş, büyükbaş hayvanlarınızda kullanabilirsiniz. Vital Core iki yüz elli mililitrelik, bir litrelik ve beş litrelik olarak satışa sunulmaktadır. Hayvanlarımıza hiçbir yan etkisi bulunmamaktadır. Bilgi hattımızı arayarak ürün temini yapabilirsiniz.
Bilgi hattımızı arayarak ürün temini edebilir, bakım ve beslenme ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Zengin vitamin içerikli amino asit ve salisilik asit kombinasyonu Vital Core'la hayvanlarınız sağlıklı ve yüksek verimli olur. Verim düşüklüğü, yemden yararlanma ve canlı ağırlığın artırılması, sağlığın korunması amacıyla kullanılır. Ülkemizde farklı iklimlerde değişik ırklardan çeşitli hayvanların beslenmesi, bunların büyük bir kısmının kırsal kesimlerde bireysel bakılması, bakım ve beslenmeye çok önem verilmesini gerektirmektedir. Her yıl yüz binlerce kanatlı hayvan bakım ve beslenmeye dayalı hastalıklardan telef olmaktadır. Çoğu ırk hayvanlarının genetik kapasitesi yetersizdir. Beslediğimiz hayvanların hemen hemen hepsi verim amaçlı geliştirilen ırklardan veya bunların melezlerinden oluşmaktadır. Yüksek verim amacıyla beslenen bu hayvanlara vitamin desteği verilmesi muhakkak gerekmektedir. Hayvanlarda verim beslenmeye bağlıdır. Hayvanların beslenmesinde bazı maddelerin eksik veya fazla olması, büyümede düzensizlik, tüylerin gelişememesi, verimin azalmasıyla hastalıklara karşı dirençsizlik meydana getirir. Besin maddelerinden birinin eksik olması bile hayvanın genetik yapısının gereği olan verimi alamamanıza neden olur. Çoğu besleyici bu gerçekle yüz yüze gelmektedir. Hayvanlarınızın veriminin düşük olması gereği kadar vitamin ve mineral almadıklarının belirtisidir. Vital Core beslenme problemlerini gidermenizde çok güçlü bir destekleyicidir. Verilen yemin verime dönüşmesi sağlanmalıdır. Hayvanlara yeteri kadar yem verildiği halde verimin düşük olması, hayvanlarda zayıflık gibi bazı sorunların olması, vitamin ve mineral dengesinin olmadığından kaynaklanmaktadır. Vital Core verilen yemden en yüksek seviyede yararlanmanızı sağlar. Vitamin ve mineral dengesini oluşturarak hayvanın ihtiyaç duyduğu eksik maddelerin giderilmesini sağlarsınız. Hastalıklar direncin bozulmasıyla ortaya çıkar. Vitamin, amino asit eksikliği hayvanın direncini kaybederek bağışıklık sisteminin bozulmasına yol açar. Bağışıklık sistemi düzgün çalışmayan hayvan hastalıklara açık hale gelmektedir. Vital Core bağışıklık sisteminin kuvvetlendirilmesine, hayvanlarınızın hastalığa yakalanmamalarına ve hastalık sonrası toparlanmalarında oldukça etkilidir. İçeriğindeki salisilik asit sayesinde ateş düşürücü özelliğine sahiptir. Hayvanlarımızda beslenmeye dayalı hastalıkların oluşmamasına çözüm bulduğumuzda ancak yüksek verim alabiliriz. Hayvanlardaki birçok olumsuz durum vitamin eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Vital Core'u tüm kanatlılarda, tavuk, civciv, hindi, kuşlarda ve küçükbaş, büyükbaş hayvanlarınızda kullanabilirsiniz. Vital Core iki yüz elli mililitrelik, bir litrelik ve beş litrelik olarak satışa sunulmaktadır. Hayvanlarımıza hiçbir yan etkisi bulunmamaktadır. Bilgi hattımızı arayarak ürün temini yapabilirsiniz. Bilgi hattımızı arayarak ürün temini edebilir, bakım ve beslenme ile ilgili bilgi alabilirsiniz.